İzliyor.
Başına böyle bir şey geldiğine inanamıyorum. Bu video ona büyük zararlar verebilir. Bir şeyler yapmalıyız.
Ama biz ne yapabiliriz ki?
Bilmiyorum ama acele etmeliyiz çocuklar. Yoksa antrenörümüzü kaybedeceğiz sanırım.
Evet, işte böyle. <laughs>
Aa, ne oldu böyle? Neden öyle bakıyorsunuz?
Çünkü yüklediğiniz videoyu gördük. Aa, gördünüz mü ne kadar çabuk viral oldu?
Kızlar bunu neden yaptınız? Neden Juliana'ya zarar veriyorsunuz?
Hayır, hiç ilgisi yok. Hayır, ben yapmadım.
Evet, ben de yapmadım.
Hadi kızlar, daha fazla yalan söylemenize gerek yok. Hepimiz videonun ilk olarak Fab ve Chick sayfasında yüklendiğini ve gösterildiğini biliyoruz.
Evet doğru, Fab ve Chick'e yüklendi. Bunu Benicio yaptı. Yani ben ona videoyu izlemesi için gösteriyordum ama gönderme düğmesine bastı. Ben hemen sildim ama çoktan yayılmış oldu bile.
Nasıl yani? Benicio yayınlamak istemeden mi yayınladı?
Juliana sizi gerçekten pistten kovdu mu?
Evet. Evet ama olaylar videoda görüldüğü gibi değil. Daha farklı.
Ama ne? Yoksa yayınlanmadan önce montaj mı yapıldı?
Montaj yapılmadı. Birinci kısım yayınlandı. Juliana kristal pateni kırıldığı için çok üzgündü ve hiç iyi bir gösteri sergileyemedik çocuklar.
Bu onu haklı çıkartmaz. Bu nedenle insanlara kötü davranamaz.
Bak Nico, Juliana'nın üstünde nasıl bir baskı olduğunu biliyorsun. Hem de inanılmaz. Bu işi iyi yapmamız için her dakika bize destek vermesi gerekiyor. Benim gibi. Benim şu anda olduğum durum gibi. Albüm çıkartacağım için endişeliyim. Bruno ile devam edemeyeceğim. Çünkü onunla çalışmak gerçekten çok zor. Sonra gelip burasıyla ilgilenmem lazım. Çünkü siz işleri yapamıyorsunuz. Diğer yanda bir de gitar sorunu var ki...
Simon, hey hey, çok gerginsin. Sakin ol. Sakin ol.
Simon, pek iyi görünmüyorsun. Ne oldu, neyin var?
Hiç, ben iyiyim.
Hadi bir şey iç. İyi gelir. İyi misin?
Nasıl, şimdi daha iyi misin?
Evet, bağışlayın, tamam.
O iyi mi? Pedro ile düşündük ve yarışmadan sonra Benicio'yu da Roller Band'e almaya karar verdik. Ama senin düşünceni de sormalıyız. Sonuçta sen de gruptansın değil mi?
Ne? Nasıl? Şaka yapıyorsun değil mi? Delphi'yi alacağınızı söylemiştiniz.
Yo yo hayır, evet. Yani Delphi Roller Band'e müzik anlayışından çok uzak. Dahası gitar çalmayı da bilmiyor.
Yine de bir karar almadan önce tabii ki sana danışmak istedim.
Evet.
Bence tamamen aptallık bu. Hayatta alabileceğiniz en kötü karar.
Ay.
Böyle bir şey nasıl aklınıza geldi? Sanki Benicio'yu hiç tanımıyormuşsunuz gibi.
Ama insanlar değişebilir.
Hayır, asla değişmez o. O asla değişmeyecek çünkü ben onu çok iyi tanıyorum, tamam mı? Bana son derece kötü davrandı ve bir kutu gibi, her an patlamaya hazır bir sürpriz kutusu gibi size neler yapacağını bilmiyorsunuz.
Ama Simon dur.
Evet. Burada neler oluyor? Siz yarışmaya böyle mi hazırlanıyorsunuz?
Evet Juliana, her şeyi hazırlıyoruz. Biraz daha işimiz kaldı. Hepsi bitecek, merak etme.
Evet, al. Al Juliana.
Teşekkür ederim. Pekala, sizi çok sakin görüyorum. Bence artık çalışmak için pilleri takma zamanı geldi. Ha?
Peki, tamam.
Juliana, sen nasılsın?
Ben mi? Çok iyiyim. Neden?
Hiç, sadece paten yüzünden zor olduğunu biliyorum. Eğer biri gelip de gitarımı kırsaydı...
Sana çok teşekkür ederim Simon. Ama yerinde olsam daha önemli şeylerle ilgilenirdim. Mesela yarışmanın koreografisinde.
Pekala.
Patene gelince size garanti veririm, bu iş burada kalmaz. Suçlu yaptığının cezasını çekecek.
Hmm. Bak Monica, buradakiler de Fenike alfabesine benziyor. Gördün mü?
Sen nereden biliyorsun?
İnternetten araştırdım.
Aa,
Yoksa sen bir antik diller uzmanı ile evli olduğunu mu sanıyordun?
pekala, ne diyor?
İşte onu bilemiyorum. Bilmiyorum.
Aa, neyse ki Nina bize yardım ediyor. Çünkü bu şifreyi kendi başımıza çözebileceğimizi hiç sanmıyordum.
Hı hı. Ya evet, bir de şuna bak. Sanırım Hint alfabesine benziyor. Ha? Bay Ray, sizin için ne yapabilirim?
Rahatsız olmayın siz. Ben sadece bir meyve almaya gelmiştim.
Aa,
Bir dilim elma verebilir misin Monica?
tabii Bay Ray, elbette.
İzinle. Sağ ol.
Bir şey değil.
Umarım beni yanlış anlamazsınız ama son günlerde sizi biraz endişeli görüyorum. Ne dersiniz buna? Her şey yolunda mı?
Hayır, bir sorun yok değil mi Monica?
Elbette, hayır yok.